Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte merdiven oyununu oynayacağız. Böyle e, insanların üstüne basıp yukarı doğru çıkmaya şey yapacaksın, başlayacağız. Ben en son burada kalmıştım. Ben çok çıkmıştım. Şimdi burada kalmıştık. Bak çıktık mesela. Bir aşama çıktık. Aha ikinci aşamayı da çıktık. Bekle. Bak yine beni çıkarıyor bu. Lan bu çocuk niye çıkamıyor? Hadi bak o çıktı beni bıraktı. Hayır. Çıktım. Hoppa. Hadi hadi hadi. Ah, olmuyor. Arkadaşlar bu arada yedi yüz abone olmuşuz. Çok sağ olun. Emekleriniz için çok teşekkür ederim. Şimdi aha şöyle şöyle. Ah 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 vur vur vur. Hadi hadi. Çık çık. Hoppa. Ya çıktı ya. Ya hayır, burada kaldık. Ama çocuk da burada kaldı. Heh. Ya geldi de beni kurtarmaya. Hadi helalsin. Şarkılar hmm, oldu bizi harikalar. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum hadi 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 hadi. Ya bak zıpla çocuğum, zıpla. Ben sana zıplama demiyorum, zıplasana ha. Helal olsun sana. Gel. Işınlan son aşama. Hoppa. Geldik. Gel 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 gel. İlk ben çıkayım ben. İlk ben çıkayım. Ki ben sana yardım edeyim. Heh. Gel bakalım. Hadi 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 çık çık çık. Lal. Aa ikisi de çıktı. Bir dakika ben şöyle yapabilir miyim? Aga be. Oğlum beni bıraktınız lan burada. Allah belanızı versin lan sizin. Ayıptır lan. Ayıptır, günahtır lan. Lan yardım edin. Alo. Yani şöyle bir şey yapayım. Bir dakika. Şunlara gideyim bir yardım edeyim. Gel. Şş, gel gel. Şş. Gel. Gel. Gel gel gel. Heh. Gel gel. Atla atla. Heh. Lan bak çocuk.
Hmm, şarkılar. Tamam ben buradayım burada. Son aşama. Hoppa. Şarkılar. Aha artık kanka seni kullanmam lazım. T. Ben bir şuradan bir çıkayım. Hayır hayır. Bak kardeşim ben bir çıkayım hele bir. Ben bir ya ben çıkayım bir diyorum. Allah belanızı versin sizin ya. Ya ne kadar Allahsız şerefsizlersiniz. Şerefsiz ya, şerefsiz. Lan sana diyorum alo. O da çıktı lan oraya. Dur bari şuradakilerine yardım edeyim. Gel atla. Hadi hadi atla atla atla. Tamam bu son aşama. Gel atla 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 atla. Atlayın atla atla. Sen de sen de. Sen de hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Zıpla zıpla zıpla. Heh, son aşama. Çıklar. Yok öyle bir ama. Ya bir dur ki ben çıkam ya. Mal. Kanka beni çıkartırsan çok güzel olur. Ya alo beni kimse takmıyor mu? Bu ne ya? Ya bu ne ya? Oğlum herkes gidiyor ya. Böyle bir şey olmaz ya. Aslında herkes gidiyor. Ya hiç kimse yardıma gelmeyecek mi? Ağlayacağım ya. Oo. Ya. Yok. Çıkmıyor. Aga be. Ya şimdi aşağıdakilerine mi yine yardım edeceğim ya? Ya.
Dur bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Oraya birim gelmiş. Lan. Şerefsiz Allahsızlar. Şöyle diyecek. Oğlum ya gel gel bu tarafa gel. Hah, zıpla çık. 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 Hadi arkadaşlar hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Biraz daha biraz daha. Çık. Çık. Bak bin üstüme bin üstüme. Heh. Bak çık. Gel bak. Bin üstüme bin üstüme bin. Bin üstüme. Ya bak beni çıkartma, kendin binin kendin non. Lan bak yine be, beni çıkarıyor, kendisi burada kalıyor. Heh. Bak üstüme bin. Heh. Üstüme bin üstüme. Üstüme bin. Üstüme bin. Aga senin olacak iş değil bu. Ben direkt ha. Gel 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 gel. Gel gel. Gel. Ah, çık buraya. Helalsin. Bir dakika. Son aşama. Heh. Buraya gel. Gel gel gel. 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 La gel gel. Tamam. Dur. Son aşamaya geldik. Gel bakalım. Şimdi sıra ben seni kullanacağım. Hadi hadi. Ve yes. Tamam gel. Gel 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 gel. Gel bin üstüme bin üstüme. Helalsin. Son aşama. Gel. Gel. Hey. O senin ne haddine? Ben ne yapacağım oğlum? Bak kaçtır ben seni çıkarıyorum. Hadi hadi zıpla zıpla zıpla. Ya. Ah. Hadi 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 hadi. Yes. Bokum. Sen beni orada bırakırsın ha. Hoppa. Onu orada şimdi bırakak gidelim. Boş ver onu, boş ver. Gel gel boş ver onu. Ver onu. Dur yazdım. O çocuk beni sattı. Boş ver onu.
Hadi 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 oğlum ya. Heh, hadi. Zıpla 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 beni zıpla. Hadi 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 biraz daha. Hadi hadi. Hadi hadi. Ulan hadi ya, bir kişi daha lazım buraya için ama. Mecbur onu alacağız. Dur bir dakika yazayım. Mecbur onu alacağız. Mecbur onu alacağız. Gel buraya gel. Gel üstüme atla. Atla üstüme. Çık oradan. Çık. Çık çık. Ya. Heh. Lan çıksana, ben beni değil. Heh. Şu an şimdi hoppa. Kanka öncelik. Oçlara bak ya. Lan yardım etsene. Ya lan ben çıkamam. Hadi ya oğlum. Hadi. Hadi. Ya olmuyor ya. Aa. Aa. Aga olmuyor ya. <laughs> Üç kişi olduk, gel. Hadi hadi ya, hadi. Yes, çıktık. Haydi haydi. Aha çıktık. Hadi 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 hadi. Açtırmayalım ya. Yes. Kanka öncelik benim yanım. Hoppa. Atlayın, atla atla atla.
Buraya da gelmiş misiniz? Hadi hadi hadi. Hoppa. Hadi çık çık çık. Çık çık çık. Çık çık. Şu çocuğu da kurtarın. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar bu takım oyunu olduğu için yani herkesi kurtarmamız lazım. Bak diğer şerefsizlik gibi değil, bak o aşağıda kaldı. Aa bak orada. Bir üstüme bir bir bir. Bak bekle, ne yapalım biliyor musun? Heh. Helal olsun. Gel. Gel. Şimdi öncelik tabii ki de yine benim. Hayır, kendiniz çıkın. Gel bak, bin üstüme, bin üstüme. Bin üstüme. Bak ben üstüme bin. Heh, heh, heh. Lan ben değil değil. Hı. Bak gel üstüme. Heh. Bak. Hop hop. Heh, heh. Ya arkadaşım sen gıt mısın? Ha, hadi. Lan oğlum ben çıkıyorum o çıkamıyor. Heh, oldu. Işınlan oraya. Hop. Son ışan, ışınlanmaya bas. Hı, hadi. Hadi arkadaşlar hadi hadi. Zaman kaybetmeyin. Zaman kaybetmeyin hadi. Hop hop. Hadi ve yes. İki, iki kişi çıktık. Diğerlerini de kurtarmamız lazım. Atlayın geri. Hadi atla. Hadi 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 hadi. Biraz daha biraz daha biraz daha. Hadi hadi. Hadi hadi ya. Hadi hadi. Bak gelin üstüme, gelin üstüme gel. Bir üstüme, bir üstüme. Ha, o çıktı. Tamam o çıktı. Gel gel aşağı inin. Bir sene çıkmıştık kanka. Hadi gel ışınlan buraya. Orada kalmamışsındır la. Bismillahirrahmanirrahim. O ne lan? Hadi ilk ben çıkacağım. İlk ben, ilk ben. Lan çık lan. Heh. Hadi görüşürüz arkadaşlar bu sefer. Bebekten onları da. Hadi hadi çık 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 çık. Lan ben çıkıyorum onlar çıkamıyor. Yine biz çıktık. Gel buraya. Bak bana basın çıkın. Bana bas çık. Bana bas çık. Bana bas çık. Arkadaşlar bir oyun oynamayacaklar. Bir çıksın. Çıksın. Bu arada size demiyorum arkadaşlar. Canım. Canımın işleri. Hadi hadi hadi. Lan ben çıkıyorum onlar çıkamıyor.
Oo, böyle saçmalık olabilir mi? Bak gel şuraya. Heh, heh, zıpla. Lan siz Allah'ım ya Rabbim, çıksanıza şuradan. Çocuğu da kurtarmamız lazım ama mecbur. Gel bak çocuk. Üstümüze bin. Kırmızılı. Üstümüze bin kırmızılı. Bak kırmızılı. Aha bak şöyle. Gel üstümüze gel. Madem sen onu kullanabiliyordun. Niye önceden kullanmadın lan? Boş verin ne onu ya. Boş verin şunu ya. Dur bakalım. Bende ne varmış? Aa bir şey o parayla almış herhalde. Neyse. Arkadaşlar. Aa çıktı. Hadi hadi. İlk, ilk öncelikle benim çıkmam lazım ama. Hadi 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 hadi. Hadi. Abi beni çıkartıyorlar. Hadi hadi. Ve yes çıktık. Hile var abi çocukta. Çocukta hile var. Arkadaşlar bir dakika. Hile var. Hile var. Hile var. Hile var. Hile var. Hile var. Bak çocuk direkt hemen şey yaptı. Hile var. Hilesin oğlum sen, hilecisin. Hileci. Diğerleri bizi bıraktı la. Bu çocuk bak bana yardım etti. Hileci dedik ama. Hadi lan. Dur hareket etmeyeceğim. Bekle. Yes! Çıkarttık. Gel. Gel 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 gel. Hadi hadi. Arkadaşlar ilk önce bir hoppa hop ben bir sıra alayım. Gel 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 gel. Helal lan. Çocuk hepimizi kurtarıyor valla. Dur yazacağım. Helal olsun sana. Helal olsun sana. Açık ben çıkacağım. Aga be. Bekle.
Bekle. Ya çıkamıyorum ki. Heh. Heh, dur bak. Hadi hadi hadi. Lan senin ben var ya kafanı. Lan çocuk bak. Daha yeni hani tırmanışı yapıyordun ya, onu yap. Ah helal. Lan başlatacaksınız şeyinize de, alınıza da, malınıza da, haha. Bak o hareketini yap. Ya sen bize dalga mı geçin ya? Haydi. Ya senin kafanı istem çocuk, pardon arkadaşlar da. Ya bu ne ya? Ayıptır ya. Lan. Ben hepsi, ben, o çocuk da geldi hatta beni kurtarmaya. Hah hah, o hareketini yap. La o hareketini yap çocuğum. Bak. Ya sizin var ya. Hak etmiyorsun lan sen hiçbir şeyi. Heh bindim hadi hadi. Lan var ya seni var ya bak. Bak seni var ya çocuk pis edeceğim en son. Ya hadi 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 sen yap hele şunu bir. Hadi hadi. Lan hadi ya. Bak arkadaşlar bir hele bir. Aa! Lan tam sinir bozucu oyun ha. Bak hepsini çıkarıyorum, ben kalıyorum. Bak. Heh, helalsin lan. Heh. Heh. Pro. Yine aynısını yap. Pardon. Hani çocuk hepimizi kurtarmaya başladı. Bak. Al düşüyordum. Nasıl tırmanıyor la çocuk? Oy vallahi çıktım. Çıktım. Gel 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 gel. İkimiz bu işi başarırız. Ulan be.
Bak ben bir bilem hele Elif. Ben bir İlk ben bir gideyim Elif. Ondan sonra sen gidersin. Ama çocuk bak gitse kendisi gider ama şey bak bizi bırakmak istemiyor, vicdanlı. Bro. Ben dur bir hele bir Elif bir çık ya. Elif bir dur bir ben çıkayım. Ondan sonra sen cik. Elif bir dur. Hı. Ya amına kodumun Elif'i. Oğlum bu video hakikaten biraz küfürlü oldu ya. Hayır. Sana Elif, Elif, Elif bir yürü git Elif, bak seni öldüreceğim burada. Ya Elif bir dur Elif. Elif bir dur. Elif bir dur. Çıkayım bir hele ben. Heh. Gel şimdi bu çocuğu ortaya. Gel. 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 Ya bu sen... Vallahi bu çocuğu en son öldüreceğim ya. Lan ben buraya çıkmadım zaten. Yes, çıktım. Hadi hadi boş ver Elif'i, boş ver gel. Asla hareket etmeyeceğiz bak. İlk ben, ben ilk ben erkekler. Heh. Ve çıktık. Aa, ne ne yapacağım? Bismillahirrahmanirrahim. Hadi hadi hadi. Ya hayır ya. Arkadaşlar bir durun bir, bir Elif bak yine sen ortalığı karıştırıyor bak bu Elif ha. Dur hele bir dur dur bir hele bir dur ya çocuk. Ya vegat misin nesin, bir dur da ben bir binem şu çocuğun üstüne. Ya sen sinir bozucusun la, şu çocuk bana lan hilen varsa. Bu da mı geldi ya? Ya yürü git ya.
Lan ya ilk ben çıkan olurdum. Şimdi son çıkan oluyorum. Din din din. Din din din. Din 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 din. Din din din. Ve ölür. Çok güzel çektim lan bunu. Din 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 din. Hadi, hadi uçur beni. Uçur beni lan. Hadi uçur beni, uçur beni, uçur beni. Hayır. Ya hayır. Bak aslında hareket etmeyeceğim. Aynen öyle bak. Bak dur hele bir. Heh heh. Heh oldu bak. Lan. Heh. Bu ne lan? Oh God. Hmm, neymiş? Ha. Hadi arkadaşlar hadi. Hadi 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 hadi. Ha, haline baksana, baksana, bak. Sana arada yazar sana. Yakışıklı güvenlik arkadaşlar. İsmini kalbimden silmiştim oysa. Ah sana, sana, ah sana ismini kalb silmiştim vah sana. Ah sana, vah sana, arada yazar sana. İsmini kalbinden silmiştim oysa. Ah sana, ah sana, arada yazar sana. İsmini kalbinden silmiştim oysa. Ah sana, vah sana, arada yazar sana. İsmini kal. Neyse arkadaşlar. Aa, şu aşamayı da çıkalım. Ondan sonra bitireyim videoyu. Hoppa ha. Evet arkadaşlar. Bugünümüz de böyle geçti. Bu videodan sonra iki video daha atacağım. Videoyu beğendiyseniz yorumlara beğendim kalp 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 atabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.